Merhaba arkadaşlar, şu anda Glyphada semtindeyim. Balkondan başlıyorum. Birinci kat bin dokuz yüz doksan iki yapımı bir daire burası. Yeterince ışık alıyor. Çok sakin bir yer. Size dışarısını gösteriyorum. Şimdi burası oturma odası. Dediğim gibi gayet aydınlık bir ev. Mutfak bölümü. Bu sağ tarafta bir bir boşluk var. Buraya rahatlıkla masa konulup yemek yemek masası konulabilir. Ev biraz dağınık, kusura bakmayın. Oturma odası, giriş kapısı burası. iki bin iki yapımı ufak bir e, tuvalet. Burası oda. Burası da aydınlık. Dolaplar var. Klimalar. Banyomuz. Ve e, yatak odası. E, Türkiye'de e, gördüğümüz bir şey bu. Bu Türkiye'de de çok var. O, Türkiye'de hatırlıyorum ben bu e, resmi. E, bu e, e, çok enteresan. Ve şey gördüm burada. E, veresiye satan, e, peşin satan e, tablosu da var Yunanistan'da. E, onu da e, görmüşlüğüm var. Evet, durum bu. E, iki yüz seksen bin euro istiyor mal sahibi. E, pazarlık payı var mı yok mu onu ciddi ciddi e, konuştuğumuz zaman anlıyoruz. E, burası kiralanırsa rahatlıkla sekiz yüz euroyu alır. E, böyle bir e, fiyat e, gelir oranı var. E, durum bu. E, Glyphada ile devam ediyoruz. E, eylemlerimiz sürecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.